Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil bir tepede yumuşacık tüyleriyle tanınan tatlı mı tatlı bir kuzu yaşarmış. Adı Tonti'ymiş. Tonti çok neşeliymiş. Sabahları erken kalkar, arkadaşlarıyla yarış yapar, öğlenleri çimenlere uzanır, gökyüzündeki bulutları hayal edermiş. Akşamları ise işte o zaman biraz huysuz olurmuş. Çünkü uyumayı hiç sevmezmiş. "Uykuda hiçbir şey olmuyor ki," dermiş. "Oyuncaklarım yalnız kalıyor. Yıldızlar bile uyanık." Ama bir akşam Tonti yine uyumamak için türlü numaralar yaparken annesinin aklına çok güzel bir fikir gelmiş. "Madem uyumuyorsun," demiş annesi, "bu gece uykuyu arayalım. Belki bir yerlerde saklanıyordur." Tonti'nin gözleri parlamış. Uykuyu aramak mı? Macera gibi. Annesi Tonti'ye battaniyesini sarmış, Tonti yatağında doğrulmuş ve hayal yolculuğu başlamış. İlk durağa gelmişler. Yastık Dağı. Tonti kafasını bir sağa yatırmış, bir sola ama uykudan eser yokmuş. "Burada yok," demiş. Sonra battaniye yelkenliyle ilerlemişler ve Pijamalar Vadisi'ne ulaşmışlar. Orada başka yavru hayvanlar uyuyormuş. Minik panda sarılmış yastığına, kirpi hırıldayarak uyuyormuş. Ama Tonti hala uyanıkmış. "Belki uyku bulutuna binmeliyiz," demiş annesi. Gözlerini kapatmışlar, nefeslerini yavaşlatmışlar. Ve işte o an Tonti'nin göz kapakları ağırlaşmaya başlamış. Kulağına usulca bir ses fısıldamış. "Ben buradayım, ben uykuyum." Tonti hafifçe gülümsemiş. "Seni buldum," demiş mırıldanarak. Sonra başını yastığına koymuş, battaniyesine sarılmış. Ve işte o an uykuya dalmış. Annesi hafifçe kapıyı kapatmış ve fısıldamış. "Uykuya giden yolu her gece buluruz. Yeter ki yüreğimiz huzurla dolsun." Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.